Dördüncü sınıf sosyal bilgiler yazılı soruları ile karşınızdayız. İkinci dönem ikinci sınav arkadaşlar. Bu videonun altında tüm derslerin yazılı sorularının olduğu link ve tüm derslerin kitap çözümleri linki var. Bu videonun altındaki linke giderseniz bütün sorularınızı cevaplandırır, yazılılarınızı olursunuz. Şimdi önce doğru yanlış sorularımız var sevgili gençler. Birinci sorumuz Sakarya Savaşı sonunda Mustafa Kemal'e Gazi unvanı verildi diyor. Doğru mudur bu arkadaşlar? Gazilik ve mareşallik verildi değil mi? Elbette ki doğru. İkinci sorumuzu cevaplandıralım. Şerife Bacı İstiklal Savaşımızda kadın kahramanlarındadır. Doğru. Çok hızlı gidiyorum. Siz videoyu durdurarak cevaplandırıp kontrol edebilirsiniz. Video çok uzayacak yoksa anlatırsam satın aldığımız ürünlerde T S, C E, I S O kalite ve güvenlik işaretleri bulunmalıdır. Doğru mu? Evet. Bakım muhtaç, kimsesiz, yoksul durumda olan yaşlılar için kurumlara, açılan kurumlara huzur evi denir. Doğru. İhtiyaçlar herkes için aynıdır. Meslekler kişilere göre değişim göstermezler. Yanlış. Herkesin ihtiyacı farklıdır. Meslekler kişilere göre değişim gösterir. Kesinlikle ülkemizde yerel yöneticiler beş yılda yapılan seçimlerle belirlenir. Doğru arkadaşlar. Milletvekilleri dört yıl, yerel seçimlerde ise beş yıldır. Hayatımızdaki belli başlı olayların oluş tarihine göre sıraya konulmasına kardiyoloji denir. Hayır, yanlış. Kronoloji denir. Kardiyoloji değil, kronolojidir arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soru. Evlerin, kişilerin resmi nikahlarını kıyma yetkisi belediye başkanlarındadır. Doğru. Ramazan bayramı tüm dünya ülkeleri tarafında kutlanır. Yanlış. Sadece İslam ülkeleri tarafında kullan, e, kutlanır. Tüm dünya değil. Türkmenistan Türkiye ile sınır komşusudur. Hayır arkadaşlar, yanlış. Türkmenistan Türkiye'nin komşusu değildir. Arada kocaman Hazar, Hazar Denizi var. Ya Irak'la, e, İran'la komşudur. E, Türkiye ile komşu değildir. Aşağıda verilen cümlelerdeki boşlukları tabloda verilen şu kelimelerle doldurmanız isteniyor arkadaşlar. Birinci boşluğumuz, e, hayatımızı kolaylaştırmak için ne yaparız arkadaşlar? Teknolojiyi kullanırız değil mi? Teknoloji kelimesini şurada silebilirsiniz. İkincisi nokta nokta ürünlerin tanıtım kullanma bakımında hakkında bilgi verir. Yani ne bilgi verir kullanım hakkında? Var mı yukarıda? Kullanım kılavuzu varmış arkadaşlar. Kullanım kılavuzu değil mi? Kullanım şartları hakkında, nasıl kullanılması gerektiği hakkında bize bilgi verir. Kullanım kılavuzu biraz büyük olmuş. Puntolarımız. Şunları biraz küçültelim ki sığsın arkadaşlar. on iki değil de şunu ona indirelim.
Tamam. Bir sonraki sorumuz bakalım ne diyor? Barınma bir nedir? İhtiyaçtır arkadaşlar. Bir ihtiyaç. Ee, oyuncak ise bir istektir. Bu oyuncak bir ihtiyaç değil, bir istektir arkadaşlar. Zorunlu değil yani. Bir istektir. Bir sonraki sorumuz, bir ürünün elde edilmesinde kullanılan maddeye ham madde denir değil mi? Ham maddelerde ürün elde edilir. Ham madde denir. Alışverişlerden sonra fiş ya da fatura almalıyız değil mi sevgili gençler? Bunu unutmuyoruz. Fiş ya da fatura almamız gerekiyor. Fiş ya da fatura mutlaka almalıyız. İhtiyaç ve isteklerin karşılanması için harcanan paraya ne denir arkadaşlar? Bütçe mi gider mi var yukarıda? Gider varmış sevgili gençler. Gider denir. Enerji kaynakları nokta nokta olduğu için dikkatli kullanmalıyız. Enerji kaynakları tükenebilir arkadaşlar. Ne yazmışlar yukarıda? Tükenebilir. Evet, tükenebilir. Tükenebilir bir kaynak olduğu için dikkatli kullanmamız gerekiyor. Türkiye hem orada hem burada toprağı var. Hem Asya hem de Avrupa'da toprağı var değil mi arkadaşlar? Hem Asya'da hem Avrupa'da toprağı olan bir ülkedir. Avrupa'da, Avrupa pardon kıtasında toprağı bulunan bir ülkedir. Kötü alışkanlıklar, zararlar hakkında bilgilendirme çalışmalarını hangi kulüp yapar arkadaşlar? Yeşilay Kulübü yapar değil mi? Yeşilay Kulübü yapar. Cumhuriyet yönetiminde halkı mecliste nokta nokta kim temsil eder? Tabii ki milletvekilleri temsil eder. Var mı? Evet, milletvekilleri yazmış zaten. Milletvekilleri e, temsil eder. Evet, sanırım bitti. Bir şey atladık mı bilmiyorum. Atladıysak yorum kısmına yazdınız. Dikkat ediyorum. Bir şey atlamış mıyız? Hayır, bir şey atlamamışız. Tamamını cevaplandırmışız. Şimdi burada zaman almasın diye önceden yazdım arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereyim isterseniz şu sorularımızı. Sorularımızda ne diyor arkadaşlar? Mesela kuzeybatıda Bartın. Evet, şurası kuzey ve batı, gördüğünüz gibi Bartın var. Ordu kuzeydoğuda arkadaşlar. Burası kuzey biliyorsunuz. Şurası da doğu, kuzeydoğuda Ordu. Gaziantep güneydoğuda sevgili gençler. Şurası güney, şu taraf doğu olduğu için Gaziantep'te güneydoğuda kalmış. Antalya güneybatıda gördüğünüz gibi şurası batı, şurası da güney olduğu için güneybatı. Adana güneyde sevgili gençler. Adana güneyde. Muş doğuda gördüğünüz gibi şurası doğu. Çanakkale batıda kalıyor. Şurası çünkü nedir? Batıdır arkadaşlar. Çanakkale de batıda. Evet, bu şekilde. Sinop en kuzeyde. Sinop var mı?
Evet, kuzeyde doğru varmış. Gözden kaçırdım. Sinop ise en kuzeyde çünkü burası kuzey. Bu şekilde cevaplandırabilirsiniz. Ülkemizin sınır komşuları beş tanesini yazınız diyor arkadaşlar. İran, Irak, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan şeklinde yazdım. Siz daha da fazlasını yazabilirsiniz. Dünya üzerindeki kıtaları yazınız diyor. altı puan. altı tane vermişti. Ben yedi taneye çıkardım. Öğretmenimiz altı tane kıtayı vermişti ve yazmıştı. Ben yediye hepsini öğrenirsiniz diye. Antarktika, Asya, Avustralya, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika ve Güney Amerika olmak üzere dünyada yedi tane kıta var biliyorsunuz. Siz videoyu durdurup yazın. Ben hızlı gidebiliyorum ya da önce kendiniz cevaplandırın. Ben hızlı gidiyorum, kusura bakmayın. Aşağıdaki ülkelerin başkentlerini karşılarına yazınız diyor arkadaşlar. Burada da ben önce yazdım çünkü çok fazla vakit kaybı olacaktır. Zaten bildiğiniz şeyler Fransa, Paris, Almanya, Berlin, İspanya, Madrid, Yunanistan, Atina, Rusya, Moskova, İngiltere, Londra, Japonya ise başkenti Tokyo'dur sevgili gençler. Türk Cumhuriyetleri ve başkentleri, tabii ki Türk Cumhuriyetleri bu kadar değil ama öğretmenimiz dört tane vermiş. Siz buraya Türkiye'yi de yazabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti, Ankara'yı da buraya yerleştirebilirsiniz. Kıbrıs'ın başkenti Lefkoşa, Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat, Kırgızistan'ın başkenti ise Bişkek'tir. Siz buraya daha yenilerini de ekleyebilirsiniz sevgili gençler. Dört tane vermiş öğretmenimiz. Şimdi sırada test soruları mı var? Yok, hayır, eşleştirme sorusu varmış. Aşağıdaki il, iller ile ilgili yapılan ekonomik faaliyetler verilmiş. Ha, eşleştiriniz diyor. Hemen Antalya'da ne var arkadaşlar? Antalya seracılığın başkentidir. Var mı seracılık? Aa, rakam vermiş. Rakam yazın diyor. Tabii ki daha kolay olur bizim için. O halde Antalya seracılık. Seracılığa ne yapacağız? Bir yerleştireceğiz. Bodrum turizm. Turizmden başka bir şey yok. Nerede? Turizm. O halde getirip buraya ne yazacağız? İki yazacağız. İstanbul her şey var. Sanayi, ticaret, finans. O halde şuraya üç yazacağız. İzmit. Sadece sanayi var İzmit'te arkadaşlar. Dev sanayi şirketleri var, tesisleri var. Ordu fındığın başkentidir. Fındık. Fındık Ordu'da vardır. beş. Zonguldak'ta biliyorsunuz taş kömürü var. Taş kömürü altıyı buraya yazdık. Evet, eşleştirmeyi bu şekilde yaptık. Siz de aynen bunu yapın, karşınıza çıkacak çünkü gençler. Aşağıda verilen hizmet ve ihtiyaç alanları ile eşleştiriniz. Tarım. Tarımı kim yapar? Çiftçi var mı? Çiftçi varmış arkadaşlar. bir. Hayvancılık. Hayvancılık ne olabilir? Yine çiftçi olabilir. Ha, veterinerlik varmış. Veterinerlik hayvancılıkla alakalı bir meslektir. Sanayiyi kim yapar? Sanayi makina mühendisi, sanayiyle tabii ki alakalıdır. Turizmi kim yapar? Gezi rehberi. dört. Evet, çok güzel hazırlanmış sorular. Gezi rehberi. Adalet, hakim, savcı, avukat. Hakim varmış arkadaşlar. beşi getirip buraya yerleştiriyoruz. Ve en son eğitim tabii ki öğretmen olacak.
Evet, öğretmen eğitimle alakalı eşleştirdik. Evet, eşleştirme sorularımız bu şekilde varmış başka. Ne diyor? Yön bulmada kullandığınız yöntemleri beş tane yazdınız. Ben beşten fazla yazdım sanırım. Dur bakalım. Hmm. Şöyle bakalım. bir. Güneşe göre yön bulma. iki. Pusula. üç. Çubuk yöntemi. dört. Karınca yuvaları. Biliyorsunuz karınca yuvaları e, kuzeyi kapalıdır. Kuzeye biriktirirler. Kuzey soğuk olduğu için güney taraflarını açarlar. Kutup yıldızı. beş. Yosun yöntemi. Ağaçların ya da taşların kuzey tarafları yosunludur biliyorsunuz arkadaşlar. Yosunlu taraf kuzeyi gösterir. Bu da altı. Evet, altı tane, öğretmenimiz beş tane istemiş. Ben altı tane yazdım. Daha iyi öğrenesiniz diye sevgili gençler. Sırada test sorularımız var. Test sorularını hadi hep beraber bakalım, işaretleyelim. Yapabilecek miyiz tamamını yoksa hata yapacak mıyız? Hata yaparsam lütfen yorum kısmına belirtiniz arkadaşlar, şu soruyu hatalı yaptınız diye. Aa, neden olmuyor? Şunu bir yapabilsek. Ha, oldu. Birinci soru ne diyor? Hangi hangisi ülkemize karşı sorumluluklarımızdan değildir? Oy kullanmak evet, yasalara, kanunlara uymak evet, vergi vermek. Ha, kişisel temizlik ülkemize karşı değil, kendimize karşı bir sorumluluğumuzdur. İhtiyaçlarımız temel ihtiyaçlar, sosyal ihtiyaçlar olarak ayrılır. Hangisi sosyal ihtiyaçtır? Elbette ki burada eğlenmek sosyal ihtiyaçtır arkadaşlar. Diğerleri ise sosyal değil, fiziksel ihtiyaçlarımızdır. üç. Merve araştırmaya yeni icatlar elektronik aletlerle ilgisi olduğunu fark etmiştir. Buna göre hangi alanı seçmelidir? Fotoğrafçılık, gazetecilik, bilim, tekno Aa, bilim, fen ve teknoloji tabii ki Merve'nin öyle bir merakı varsa bu alanı seçmelidir. Bazı özel günler dünyada bütün ülkeler tarafından kutlanır. Hangisi buna örnektir? Kurban Bayramı İslam ülkeleri, Noel Baba Hristiyanlar, anne, aa, Cadılar Günü bazı ülkelerde, Anneler Günü bütün dünya ülkelerinde kutlanan bir gündür, özel gündür. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de ve Türkiye Cumhuriyetlerinde kutlanan geleneksel bahar bayramıdır? Aa, bahar bayramı dediği zaman Nevruz. Nevruz nerede? Hemen buluyorum. Nevruz bayramı, bahar bayramıdır diğer adı arkadaşlar. Geçiyorum bir son... Aa, ne kadar uzun bir sınavmış bu be. Ben bilmiyordum bu kadar uzun olduğunu. Atatürk'ün doğduğu şehir bugün hangi ülkede? Yunanistan. Nerede? Yunanistan'da. Selanik bugün Yunanistan'dadır arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soru. Hangisi su israfını önlemek için yapılabileceklerden biri değildir? Evet, hangisi su israfını önlemek için yapılmaz? Diş fırçalarken musluğu açık bırakmak. Hayır, bu israfı önlemez. Tam tersine israfı yapan bir etkinlik, bir davranıştır. Diğerlerini okumaya gerek yok. Çiftçinin emek vererek tarlada domates yetiştirmesine ne denir? Tabii ki üretim. Nerede üretim? Evet, B seçeneği üretim denir. Milli mücadelede aşağıdaki olayların hangisi başlamıştır? Atatürk'ün on sekiz, on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkması. Evet, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması. Bir sonraki soru. Hızlı gidiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü sınav çok uzunmuş. Video uzayacak. Hava durumu verilmiş. Hava durumuna uygun olarak giyinecek Okula gelen Selvi yukarıdaki tabloya göre hangi gün daha kalın giyinecek? En soğuk gün parçalı bulutlu. Aa, burada işte kar yağışlı, bulutlu, parçalı güneşli, parçalı bulutlu ve güneşli. Salı günü. Salı günü, salı günü üşüyecek. Salı günü kalın giymesi gerekiyor Selvi'nin arkadaşlar. Geçiyoruz on birinci soru. Portakalı ile ünlüdür Lale Bahçeleri, başkenti Amsterdam. Amsterdam nerenin başkenti? Hollanda'nın başkentidir. Nerede? Cevabımız C. Portakalları vardır ve lale bahçeleri ile ünlüdür, lalesiyle ünlüdür. on ikinci soru, çevremizde bulunan doğal unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisi göstermez? Yollar, köprüler. Aa, bu doğal unsur değil arkadaşlar. Yollar ve köprüleri insanlar yapar. Doğal olarak var olmazlar. Dağlar doğaldır, göller doğaldır, ormanlar doğaldır. Ama yolları insan yapar. Onun için doğal değildirler. Geçelim bir sonraki sorumuza. Kaçıncı soru? on üçüncü soru. İletişim araçları geçmişten günümüze. Hmm, yani geçmişten günümüze ne diyor arkadaşlar? Eskiden yeniye. Yeniye sıralayınız diyor. Eskiden yeniye sıraladığımız zaman internet eski olamaz. Radyo olabilir, cep telefonu eski olamaz. Ha, evet şimdi B ve C kaldı. Radyo, televizyon, fax, internet. Evet, doğru cevabı burada bulduk. Eskiden yeniye. Radyo en öncedir. Radyodan sonra televizyon, televizyondan sonra fax ya da telefon çıktı. İşte faxtan, telefondan sonra da internet çıktı. Doğru cevap B seçeneği. Deprem çantasında hangisinin bulunmasına gerek yoktur? Düdük olmak zorunda, el feneri olmak zorunda, yiyecektir bir bisküvi olmak zorunda. Cetvele ihtiyacımız yok. Depremin altında, enkazın altında neyi ölçeceğiz ki, değil mi? Kan bağışında bulunmak isteyen Erdem hangi kuruluşa gider? Tabii ki Kızılay'a gitmesi gerekiyor. Kızılay'ın dışında herhangi bir şeye gidemez. Aşağıdakilerden hangisi bağımsızlık sembollerinden değildir? Milli marş evet, meclis evet, bayrak evet. Okul bir sembol değildir. Bir bağımsızlık sembolü değildir. Kroki'ye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemeyeni bulmanız isteniyor. Çiçek apartmanı lokantanın batısındadır. Nerede çiçek apartmanı? Bu batı. Hayır, çiçek apartmanı lokantanın güneyindedir. Batısında değildir arkadaşlar. Zaten hangisi söylenemez? Direkt A seçeneği söylenemez. Bu sorulara dikkat edin, karşınıza çıkacak ki yüz alın arkadaşlar. Birkaç defa izleyin bunları. WhatsApp gruplarında arkadaşlarınızla da paylaşın. Onlar da faydalansın, size dua etsinler. Yukarıda belirtilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Dünyayı gezmeyi severler. Sevdikleri yemek sushi. Aa, Japonlar sever. Çekik gözlü. E, Japonlar çekik gözlüdür. Nerede? Nerede? Evet, C seçeneği. Japon. Hemen buldum. Hemen buldum. Eminim ki siz de hemen bulursunuz. Evet, sınavımız burada son buldu. Yapmadığım soru varsa yorum kısmına yazın. Hangi sınavı istiyorsunuz? Yorum kısmına yazın. Hemen sınav yapayım. Sizlere döneyim. Hoşça kalın. Abone olmayı, WhatsApp gruplarında paylaşmayı unutmayın.